Değerli müdürüm, öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Yerli malı, Birinci Dünya Savaşı'nda oluşan ekonomik kıtlıklar nedeniyle Atatürk başkanlığında bağımsızlığın korunması ve yerli malların üretilmesi için kurulmuştur. bin dokuz yüz kırk altı yılında yerli malı adı verilirken bin dokuz yüz seksen üç yılından itibaren tutum, yatırım ve yerli malı haftası olarak değiştirilmiştir.
Tarlalarımızda ürünlerimizin e, üretiliyor olması lazım. Hayvansal besinlerle ilgili hayvancılığın devam ediyor olması lazım. Endüstrinin tüm alanlarında giyim olabilir, işte yeme içme olabilir, diğer tüketim malzemeleri olabilir. Her birini üretiyor olmak lazım. Kalkınan ülkeler de böyle kalkınmış. Aslında bu hedefte yerli ve milli e, ürünler üretme hedefi de bu gerekçelerle konmuş e, diye düşünüyorum. E, biz de tabii İnegöl'de bunu çok kıymetli biliyoruz. Mesela İnegöl'ümüzün tarihini özel olarak öğrenmeye çalışırsak ayak bastığımız toprağı daha iyi tanımış oluruz arkadaşlar. Bu şehirde mesela İshak Paşa gibi önemli bir e, devlet adamı var. Fatih Sultan Mehmet Han'la İstanbul'u fetheden kişiyle birlikte çalışmış. Vezir-i azamlık yapmış. Yani o dönemin başbakanı gibi. Yani e, bunlar bu toprakların insanları. Buradan doğmuş, bu ülkeye e, ve hizmet e, etme fırsatını yakalamış. Dolayısıyla biz de İnegöl Belediyesi olarak yerleşmeye, yerli neyimiz varsa bunları keşfetmeye, gün yüzüne çıkarmaya gayret ediyoruz. Tabii bugün vesilesiyle sizlere e, meyve kurularını da ikram edeceğiz. Bu meyve kuruları nedir arkadaşlar? İnegöl çok güçlü bir meyve üreticisi. Yani <clears throat> çok ciddi anlamda armut, elma, şeftali, çilek, kiraz, efendim orman meyvelerinden ceviz, kestane gibi üretimler yapıyoruz. Bu topraklarda üretiliyor. Son dönemde yaban mersini, aronya gibi çok ciddi üretimler yapılıyor. Tabii bunların daha katma değerli satılması için aynı zamanda yaş ürünleri bir tesis kurduk. Bu tesiste kurutuyoruz ve kurutarak, e, paketlenerek satışını gerçekleştiriyoruz. Sizlere de böyle tadımlık getirdik. Umarım beğenirsiniz inşallah.
Bir de savaş yıllarındaki yokluktan, gıda ürünü, yani yokluktan kastım böyle lüks şeylerin yokluğu değil. Gıda ürünlerine bile ulaşmakta bizim büyüklerimiz, dedelerimiz sıkıntılar çekmişler. Tabii ki sadece gıda değil, canlarını ortaya koymuşlar. Bu vatanı bize öyle emanet etmişler.
Ee, o noktadan hareketle kimseye muhtaç olmayalım, kendi ürünlerimizi yetiştirelim, toprağımızı ekip biçelim, kendi ürünlerimizle e, kimseye e, ihtiyaç duymadan e, kendi kendine yeterli bir ülke olalım idealiyle o günde o zaman böyle bir şey başlatılmış. Sonra bunun tabii gelişerek farklı yönlere de evrilmiş. Bugün görüyoruz ki çok şükür ürettiğimiz gıda ürünlerinden uzayda dolaşan uydularımıza kadar, sokaklarda otomobilimizden uçaklarımıza kadar çok şükür her şeyi kendimiz üretebilecek birikime, bilgiye, teknolojiye, imkanlara sahip olduk.
Afiyet olsun.
Sever misiniz meyve?
Afiyet olsun. Size
Doğal, sağlıklı, patates çipsinden daha güzel. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Biraz
Sonra hepsini çekelim.